Merhaba arkadaşlar, e, biberiye bitkisini kuruttuk bir demet. Biberiye tıbbi ve aromatik e, bitkilerden birisi. Çok hoş bir kokuya sahip. Genellikle et, balık, hatta tavuk yemeklerinde e, tatlandırıcı ve farklı bir aroma katıcı olarak kullanılabilen e, çok faydalı, çok şifalı bir bitki. Biberiye bitkisini saksıda da yetiştirebilirsiniz. Bahçenizde çalı formunda ağaç şeklinde yetişebilecek bir yapıda, çam yapraklarına benzer şekilde. İşte arkadaşlar, biz saksıda yetiştirdiğimiz biberiye bitkisinden zaman zaman demeçler şeklinde alıp kurutuyoruz ve çok şifalı bir çay yapıyoruz. Bu çay gerçekten müthiş etkilere sahip. Hafıza güçlendirici, zihni açıcı bir özelliğe sahip. C vitamini, B bir, B altı, B dokuz vitaminleri, kalsiyum, magnezyum, potasyum gibi bileşikler bulunduran bir yapıda. Ve bunun çayını arkadaşlar haftada iki üç gün mutlaka içiyoruz. Günde bir bardak olmak üzere ve bunun da farklı şifalı özelliklerinden faydalanıyoruz. İltihap giderici bir özelliğe sahip ve geleneksel olarak mide ülseri, hazımsızlık, bağırsak bozuklukları için doğal bir ilaç olarak kullanılabilir. Bitkisel bir çözüm. Biberiyenin en önemli özelliklerinden. Alzheimer ve benzeri hastalıkları geciktiriyor, tedavi ediyor arkadaşlar. Çünkü hafıza üzerine çok önemli etkileri bulunuyor. Beyni genç tutuyor. Yine göz sağlığına da çok iyi gelen biberiye migren ve astıma karşı da kullanılabilir. Ve bunu yaklaşık bir yemek kaşığı arkadaşlar kurutulmuş bu şekildeki biberiye yapraklarını bir bardak kaynamış suda beş altı dakika ağzı kapalı bir şekilde bekletiyoruz. Hazırlanan bu çayı gün içerisinde içiyoruz. Biberiyenin e, bir hafta boyunca aralıksız devam eden bir kürünü e, uygularsanız bu şekilde hazırladığınız çayla idrar söktürücü e, etkisinden de faydalanabilirsiniz. Özellikle idrar akışını da çok hızlandıran bir yapıya sahip. İşte saksıda bu çok şifalı özelliği olan tıbbi ve aromatik bitkilerden biberiyeyi mutlaka yetiştirip e, anlattığımız şekliyle şifalı çayını yapın ve rahatlıkla yan etkisiz olduğunu bilerek tüketin.